Efendim merhabalar, bir diğer sponsorlu ilk bakış videomuza hoş geldiniz. Bugün deneyeceğimiz oyunun adı Astrea Six-Sided Oracles. Oyun roguelike türünde bir kart oyunu. İlk kez roguelike türünde bir kart oyunu oynayacağım. Oyunu G.Round üzerinden 25 Mayıs'a kadar ücretsiz olarak deneyebilirsiniz. Çok bekletmeden oyuna başlayalım. Bir yandan da şu an yayındayız. Sizleri de bekleriz yayınlara. Tamam Yasir, okumayacağım. Başlangıçtaki cümleyi kaçırdığım için şu ankini pek anlamasam da. İlk defa tek seferde videoya giriş yaptın, şaşırdım. İlk defa mı ya? Bilmiyorum <laughs> artık. En azından videoların içinde kat olmuyor. Öyle düşünelim. Yeni bir çağ başlamış. Kutsal ve ışıkla dolu bir çağ. Yokluğuyla endişelenenler, Oracle'lar onu incelemeye gitmiş. Neyi incelemeye gitmiş bilmiyorum. Chat'te çok yazdınız. Ne yazıyorsunuz chat'te bu kadar? Işığın altında ateş olduğunu fark etmişler. Ve ateşin altında da karanlık varmış. Astrea'nın kalbi Aquarius'a düşmüş ve oradan kurtulamamış. Yo, Berkan abone oldu ya Moon. Berkan abone oluyor birkaç aydır. Sözünü tutmaya başladı. Biraz geç de olsa. Çok teşekkürler Özgür abi. Astrea'nın hediyeleri dünya çapında yayılmış. Ancak onu manipüle edenler artık yokmuş. Yalnız bu sahne biraz daha uzarsa herhalde oyunu oynayamadan video... Uzun süren bir sessizlikten sonra okuyamadan bitti. Neyse biz chatte konuşalım. Nasılsınız? Bu arada sadece YouTube'dan takip edenler varsa 14 Mayıs'ta askere gidiyorum. 10 Haziran'da geri döneceğim. O süreçte video göremeyeceksiniz. Döndüğümde görüşmek üzere. Bunu normalde videonun sonunda söyleyecektim ama.
Evet, hikayemiz bitti. Şu anda alfa demosundayız. Gerçek ürünü yansıtmaz diyor. Başlayalım bakalım. Aa, ha bu menüymüş. Oyundan çıkıyordum az daha. Frame rate sınırımızı bir 144 yapalım. VSync de açalım. Ne var? Burada ne var? Bu henüz eklenmemiş bir şey. Six-Sided Oracle olayını burada da kullanmışlar. Yeni bir oyuna başlayalım. Mooney. Aa, Moon. Mooney olarak Hevelius, Celerius, Austra, Sotis. Demoda bu yokmuş. Bu da yokmuş. Celerius ve Mooney var. Yasin onu yeni mi yazdın? Moon <laughs> varmış. Görmeden mi dedin? Moon geçen bir şey olacak içinde dedi de. Ve mesleği akademiymiş Moon. Chat'te Moon Çağnur var. Akademisyen olmak için şu anda yüksek lisans yapıyor. <laughs> Evet, videodayız Okan. Bilgelerin çağından gelen Mooney her zaman yıldız sisteminin kaybolmuş bilgelerini araştırmaya çalışmış. Bu Astrarium'dan kastı tam olarak ne bilmesem de jenerasyonlar boyunca gelip süre gelen bir şeymiş bu. Zekasıyla birlikte her şeyi kendi avantajına çevirebiliyormuş. Bu arada bu da kadınmış. Ben ne yapmalıyım? Ne oldu? Bekle. Sen Sentinel'sin. Benle nasıl konuşabiliyorsun? Ben bu arada oyunun sesini çok az kısayım. Sanırım size çok geliyor şu anda. Hemen oyuna geri döneceğiz. Arkadaşım yozlaştı. Yapabildiğim hiçbir şey yok onu kurtarmak için. Bekle, sen kimsin? Burada ne yapıyorsun? Bu eski gezegene kimse gelmez. Ben ve arkadaşım sadece buradayız. Ben Mooney. Noctua'danım ve buraya Grimoire tarafından çağrıldım. Grimoire derken bekle. Bu Six-Sided Oracles'tan bir tanesi. Onu nereden buldun? Bu uzun hikaye. Pekala, ancak Grimoire sen neyse sen de yeni Oracle'lardan birisin demektir. Onu kurtarabilirsin. İşte geliyor.
Tahmin ettiğim gibi ben de onlardan biri miyim? Chat'te bir yandan komik montajı konuşuyorlar. Uzun bir aradan sonra Yasin komik montaj hazırladı. Videodan sonra ona geçeceğiz. Onu da YouTube'a atacağız. Ah canım arkadaşım. Sana bunu nasıl yaptılar? Onu hemen saflaştırmalıyız. Daha güçlü hale gelmeden. Ve bunun için... Bu arada şu an hala oyunun sesi çok mu açık? Ona göre kısabilirim biraz daha. Astrarium, ayrıca diğer adıyla planetarium, astronomik cisimlerin döngüsel niteliğini mekanik olarak temsil eden astronomik saatmiş. Teşekkürler Yasin. İlk olarak bir zar atalım. Zar nerede? Heh. O kaç attı? 7 at. Yo, bir dakika. Bu senin zar elin. Bu zarları rakiplerini saflaştırmak için kullanmalısın. Onlar da zar atar. Ancak her tur aynı zarı atarlar. Senin eylemlerin bittikten sonra... Ha, okey. Onlar da zarlarını oynayacak. Ben yine de biraz kısacağım çünkü telif olayı olabilir. Normalde G-Round'daki hiçbir oyunun aslında telifi yok. Bütün şarkılar copyrightsız. Ama yine de biz garanti olsun. Bunlar bu dünyada yapabileceğin ana aksiyonlar. Saflaştırmak ve yozlaştırmak. Saflaştırmak yozlaştırmayı düşürür. Yani rakibe hasar verir, sana şifa verir. Yozlaştırma ise tam tersi. Düşmana can verir, sana hasar verir. Tur bitmeden önce elindeki bütün yozlaştırma zarlarını oynamalısın. Ha, kırmızı olan zar oynaması. Bu rakibin yozlaşma metresi. Tam olarak yozlaşmış başlar ve onu saflaştırmamız gerekiyor savaşı kazanmak için. Senin de bir yozlaşma metren var ve tam saf olarak başlarsın. Ancak yozlaşman tam olarak sonlanırsa bir kalp kaybedersin. Eğer tüm kalplerini kaybedersen sen de yozlaşırsın ve oyunu kaybedersin. Onu saflaştırmaya çalışalım. Bu arada oyun roguelike, kaybetsek en baştan başlıyoruz. Şimdi nasıl yapacağız? Kendine bir corruption basıyor. Bir dakika. Nasıl? Buraya koyunca... Şimdi ben buna 3 tane şey bastım değil mi? Evet.
Bu neymiş? Turu bitirelim bakalım. Ha, negatifleri de kullanmamız gerekiyor. Bir daha ben bunu da atsam. Kendimi yozlaştırayım mı? Hadi bir ufak yozlaştırayım. Şimdi ona bassam amacımız saflaştırmak. Ben biraz daha yozlaştırdım kendimi. 3 tane canımız var sonuçta. Ha, boss öldürünce bütün kalpleri geri alıyormuşuz. Rakipte kullanırsam yozlaşması artıyor. Kendine bir yozlaşma mı bastı o? Şu an 2. Ha, herkese bir yozlaşma basar diyor. Gerek yok o zaman. Ya aslında o hareketler özeti gibi bir şey benim anladığım kadarıyla. Discard elimizden çıkan kartları gösteriyor. Aa, herkese 2 profile bizden. Olur. Bir dakika, kendimize 2 profile basalım. Bir de herkese 2 profile basalım. Ha, bunu kullanmamız gerekiyor değil mi? Kullanalım bakalım. Peki ben bunu kullansam burası dolacak mı sizce? Bir deneyelim. Dolmadı. Şuradaki şey görsel efektmiş. Turu bitirelim bakalım. Şu an biz fullüz. Rakip 2'ye düştü. Kendine 2 yozlaşma bastı. 2 Purify. Purify. 3 buradan. Bu yourself diyor. Any diyor. Any diyor. Tamam, ben bunu halledeceğim şimdi. Bunları rakibe basıyoruz. Ne oldu? Çok mu geç? Saflaştırmamıza karşı direniyor. Daha güçlü hale geliyor. Aşırı yozlaşma metreleri de varmış. Yozlaşmaya ulaştıklarında can alırlarmış. Ancak aşırı yozlaşmaları da yükselirmiş. Bir düşmanın aşırı yozlaşma metresi dolduğunda aşırı yozlaşırlar ve onlara bağlı olan eylemleri direkt olarak sergilerler. Tüm astrarium gücünü saflaştırmak için kullanman gerekecek gibi duruyor. Six-sided Oracle'lardan biri olarak To use corruption, yozlaşmayı kendi tarafın için kullanmalısın. Evet, ocan neymiş Yasin?
Yozlaşma metremizde erdemler olarak da bilinen eylemlerimiz varmış. Yozlaşmamız yükseldikçe ve bir erdemi geçince o erdem aktif hale gelir ve kullanılabilir. Ve eylemleri birden çok kullanabiliriz. Yani hepsini aynı turda kullanabiliriz. Bu eylem ise farklı. Her tur bir kere kullanabiliriz. Yozlaşma olarak tekrar aktif edemeyiz. Zarlarla alakalı son iki şey. Bir zara sağ tıklayarak tüm yüzlerini görebiliriz. Ha, reroll atabiliyormuşuz zarımıza. Ha, rakibin zarını da baştan atabiliyormuşuz. Şimdi lütfen saflaştır. Normal hale getirelim onu diyoruz. Biz onların tek umuduymuşuz. Şimdi bu arkadaş 3 geldi. Ne gelebilirmiş? 2 ve 4 gelebilirmiş. Şimdi biz buna bir dakika, ne yapıyoruz biz? Niye ona biz yozlaşma basalım? Aa, bir dakika, her türlü kullanmamız gerekiyorsa eğer. Bir dakika ya. Çok mantıklı. Biz bunları bir önce kullanalım. Elimizden lan aşırı yozlaşıyor bu. Ha, bunun dolmaması gerekiyor. Pardon, bir saniye kardeş, halledeceğiz. Sonra bir 3 saflaştırma kullandık. Sonra sana mı bassak bunu? Bana mı bassak? Bunu basalım. Kendime basayım ki yetenek açılsın, dur. Zarı baştan atsam şu an bana ne geliyor? Onun zarını baştan atalım hadi. 3 yerine 3 geldi. Çok mantıklı. Çünkü neden olmasın? Turu bitirelim. Kendine 3 yozlaşma başladı. Overcorrupt oldu ve ağzımıza burnumuza vurdu. Oo, süper el. Süper el. Bas. Bir dakika. Önce şunu kullanalım mı? Yasin az önce onu anlattı. Bunlar erdemlerimiz, yetenekler gibi düşün. Yozlaştıkça biz buraya doğru gidiyoruz. Rakip de yozlaşmadan saflaşmaya doğru gidiyor. Biz saflaşmadan yozlaşmaya gidiyoruz. Biraz Arapça mantığı gibi düşün. İleriden geriye bizimki. Bunları geçtikçe bu yetenekleri kullanabiliyoruz. Bu 3 kere biterse şu 3 canımız her birinde yok oluyor ve ölmüş oluyoruz. Roguelike olduğu için acı sonla karşılaşıyoruz.
Okey. Bir dakika, o neymiş? 4 ne? Dur, ver onu ver. Ver onu. Tamam, adamların 4 yozlaşmasını 2'ye düşürdük. Güzel. Bu ne? From your hand. Ha, bu da yozlaşma taşını normale çeviriyormuş. Bu işimize yarayabilir. 2 yozlaşma hatta overcorrupted oldu. Overcorrupted'ı nasıl durduracağımı tam bilmiyorum. Evet. O neymiş? Bir spoiler mı yedik az önce? Galiba spoiler. Şimdi bir dakika. Bunu ben normale çevirmek istiyorum. Süper. 3 bastık. Purify. Kendimize mi bas? Bir dakika ya, dur. One die diyelim. Bu arada die yazmışlar. Die, dice değil mi ya? Dice olması lazım. Evet, 2 Purify herkese iyi. Bu ne? 5 Purify damage'ı atıyoruz. Süper. 3 Purify atıyoruz. Ve saflaştı. Çok korkmuştum. Ancak başardın. Normale döndü. Yine yozlaşmışım. Yardımınıza ihtiyacım yoktu. Kendimi zaten saflaştıracaktım. Nasıl? Sen lanetlenmiştin. O şeylerden biri olacaktın sonsuza kadar. Abartıyorsun Saif. Ne kadar yozlaştığımı sen de biliyorsun. Saymayı unuttum. Ancak buradayım. Onu takma, o sadece yaşlının teki. Pekala. Kendimi saflaştırabiliyor olsam da sonuçta beni kurtardın. Teşekkürler. Bekle. Six-Sided Oracle'a ait olan Grimoire var onda. Tekrar de. Bu nasıl olabilir? O Astrarium Noxian Oracle'ına ait. Ve benim abim onlardan biriydi. O yüzden buradayım. O annemin eşyalarının arasındaydı eski evinde. Eğer onu kullanıyorsan sen de kesinlikle Six-Sided Oracles'tan birisin. Eğer hafızam beni yanıltmıyorsa. Ben bu Grimoire'u bulduktan sonra bir şey beni buraya çağırdı. Sanırım Astrea'nın kalbine gitmeliyim. Tüm yozlaşmanın kalbine. Yani yapman gerekeni biliyorsun. Her şeyin başladığı yere gitmelisin. Şafağın olduğu yere. Benim adım Meysa. Antiquarian. Neyse artık. Ve burada konuşan balık da Saif'miş.
Maceranda sana yardımcı olacağız. Bana yıldız şartları, yıldız parçaları getirirsen kaynaklarını güçlendirebilirim. Astrea seni kutsasın. Teşekkürler Muni. Maceranda sana başarılar. Tam salmalık yer oldu. Burada salalım. Artık macerayı keşfetmek isterseniz G.Round üzerinden oyunu 25 Mayıs'a kadar ücretsiz deneyebilirsiniz. Şu anda alfa aşamasında olan bir oyun. Yayınlara da bekleriz. Bir ay boyunca bekleyemeyiz ama bir ay sonra bekleriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videodan sonra bir de komik montajımız olacak. Ona da göz atabilirsiniz. Aşağıda G.Round linkini bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.